Merhaba arkadaşlar, Overhead Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz elli saniyede problemler sorusunu çözeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyalım. Hızları sırası ile altmış kilometre ve otuz kilometre olan iki araç A şehrinden B şehrine doğru hareket ediyorlarmış. Aynı anda yola çıkıyorlarmış. Buraya kadar okuduk. Buraya kadar bir keselim. Devam edelim. Hızlı olan araç B şehrine varıp hiç durmadan geri dönüyormuş. B şehrine varıp hiç durmadan geri dönüyormuş. İki araç A ile B şehirleri arasında bulunan C şehrinde karşılaşıyorlarmış. Buraya kadar da tamam. A ile B şehirleri arası üç yüz altmış kilometre olduğuna göre A ile C arası kaç kilometredir diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda öncelikle bizim gözümüzde nasıl canlandığını görmemiz lazım. Onun için bir şekil çizelim. Çok böyle basit bir şekil çizelim. Şimdi arkadaşlar bir A B doğru parçası çiziyorum. Bu A ve B şehirleri olsun. Şimdi A ile B şehirleri arasında üç yüz altmış kilometre bir mesafe varmış. Sonra arkadaşlar A ile B arasında giden iki tane araç varmış. Biri altmış kilometre ile gidiyor saatte. Diğeri de otuz kilometre gidiyormuş. Ve bunlar e, aynı anda çıkıyorlarmış ve hızlı olan araç B şehrine varıyor. Yani altmış olan B şehrine varıyor. B şehrine varıp hiç durmadan geri dönüyormuş. Ve e, bu iki araç A ile B şehirleri arasında bir C şehrinde karşılaşıyorlarmış. Şimdi bunu böyle anlatırken kafanız karışıyor olabilir. Ama bunları şekle döktüğümüzde daha net gözükecek. Ve benden diyor ki A ile C arasındaki mesafeyi soruyor. O zaman ben buraya X diyorum. Şimdi arkadaşlar A ile C arası X ise arkadaşlar ve tamamı üç yüz altmış ise buraya üç yüz altmış eksi X kalır. Ki bunları ikisini topladığınızda toplam mesafenin üç yüz altmış kilometre olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz e, hemen kırmızı alayım. Şimdi bizim bir formülümüz vardı. X eşittir V çarpı T veya işte bunu çekersiniz, V'yi çekersiniz, X bölü T de yapabilirsiniz. Size kalmış. Hatta buradan T'yi de çekebilirsiniz. X bölü V de yazabilirsiniz. Bu üçünden birini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu for, buradan buradaki formülle ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada zamanımız yok. Sadece ama sadece hızımız var. Bir de A ile B arasında üç yüz altmış kilometre var ama mesela A ile C arasındaki mesafeyi bilmiyorum. B ile C arasındaki mesafeyi bilmiyorum. Yani kısacası X'i de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane denklem yazacağım. Çünkü iki tane bilinmeyen var. İki tane de farklı denklem yazmam lazım. O halde ilk denklemi yazıyorum. Şimdi altmış kilometre ile giden e, aracı yazıyorum arkadaşlar.
altmış çarpı. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Burayı belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar A ile B, A şehrinden B şehrine doğru aynı anda yola çıkıyorlarmış. Burası çok önemli. Aynı anda yola çıkıyorlarmış ve C şehrinde karşılaşıyorlarmış. Biri durmamış, biri ne bileyim lastiği patlamış veya duraksamamış, hiçbir şey yapmamış. Gidip bir lahmacunda, lahmacunda yemek yememiş. Yani bunlar yola çıkıyorlar ve aynı anda karşılaşıyorlarmış. O zaman aynı anda çıkıp aynı anda karşılaşıyorlarmış. O zaman buradaki mesafe aynıdır. altmışla giden T ile gidiyorsa otuzda giden aynı anda karşılaş, aynı anda çıkıp aynı anda karşılaşıyorsa T süre geçmesi lazım. altmış çarpı T diyorum. Şimdi arkadaşlar burası da önemli. Şimdi A şehrinden çıkıp B şehrine varıyormuş bu arkadaş. E, araç yani. üç yüz altmış gidiyor. Sonra arkadaşlar hiç durmadan B şehrinden tekrar çıkıyor, C şehrine varıyormuş. B ile C arasındaki mesafede üç yüz altmış eksi x'miş. Bunu da yazıyorum. Sonra burayı düzenliyorum arkadaşlar. Yine altmış çarpı T yazıyorum. yedi yüz yirmi eksi x yazıyorum. Bunları topladım. X'i bilmediğim için çekiyorum. Aynı şekilde bırakıyorum, özür dilerim. Şimdi ikinci denkleme gelelim arkadaşlar. İkinci denklemde bu sefer yavaş olan otuzda gideni yazacağız. Yine dikkat ederseniz buraya dik, hani yazmıştık. otuzda giden de otuz çarpı T sürede gidecek. Ve x kadar mesafe gidiyor. Çünkü A gidiyor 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 C'ye varıyor. E, hızlı olan A demeyelim, otuz olan A'dan yavaş yavaş gidiyor, C'ye kadar geliyor. Hızlı olan yani altmış olan B'ye varıyor, sonra C'ye geliyor. O zaman A ile C arasındaki mesafe x'miş. Şimdi arkadaşlar iki tane bilinmeyen var, iki tane denklem var. Bilinmeyen sayısıyla denklem sayısı eşit olduğundan dolayı artık ben buradan bu denklemi çözebilirim. Bunu ve bunu ortak çözüm yapmak istiyorum. Ama dikkat ederseniz iki tane denk-, iki tane bilinmeyen var. O zaman bunu ben bir bilinmeyenli, bir bilinmeyene çekmek istiyorum. Dikkat ederseniz bana x'i sorduğu için ben buradan t'yi çekeceğim. T'yi çekip t'yi yalnız bırakıp x'le yürümeye devam edeceğim. Çünkü x'i bulacağım. Oradan da cevabı bulmuş olacağım. Tam tersi de isteyebilirdi ama bu soruda x'i istiyor benden. T'yi çekiyorum arkadaşlar. yedi yüz yirmi eksi x. Her iki tarafı altmışa böldükten sonra t eşittir yedi yüz yirmi eksi x bölü altmış geliyor. Buradan da t'yi çekiyorum. T eşittir x bölü otuz oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu çözeceğim. Hemen bir kağıt alıyorum. Bu denklemi çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bir, bir tane e, şeyimiz, denklemimiz şuraya gözüküyor mu? Evet. T eşittir yedi yüz yirmi eksi x bölü altmış. Diğeri de t eşittir x bölü otuz. Karışmasın diye buraya yazdım. Şimdi bunu hemen kapatıyorum. Bununla işlem yapacağım. Şimdi bunlar arkadaşlar t'ler aynı olduğu için, ortak olduğu için bunlar birbirine eşittir. Bu her zaman matematiğin kuralıdır. Yani denklemler çözümlerden hatırlar, hatırlayacağınız üzere. yedi yüz yirmi eksi x bölü altmış eşittir x bölü otuz diyorum. Sonra arkadaşlar hemen e, rengimi değiştiriyorum.
Yeşil aldım. Şimdi arkadaşlar bunu otuza böldüm. Bunu da otuza böldüm. Burası iki geldi. Burası bir geldi. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. yedi yüz yirmi eksi x çarpı bir eşittir iki çarpı x yapıyorum. biri çarptığımda yine aynı ifade gelecek. yedi yüz yirmi eksi x eşittir iki x olacak. Buradaki x'i buraya artı olarak ekliyorum. Buradaki x gitmiş olacak. yedi yüz yirmi eşittir üç x olacak. Buradan arkadaşlar üç x yedi yüz yirmi ise arkadaşlar x buradan iki yüz kırk olacak. iki yüz kırk benden ne istiyor? A C mesafesi, yani x'i soruyor. O zaman iki yüz kırk. B ile C arasındaki mesafe ne olacak? üç yüz altmış eksi x'ten yüz yirmi olacak. Eğer bana B ile C arasındaki mesafeyi sormuş olsaydı. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir tekrar hızlı bir şekilde tekrar edelim. Burası çok önemli çünkü problemlerde neyi ne zaman kullanmanız gerektiğini bildiğinizde gerçekten problemler çözülebilecek düzeye kadar çekebiliyorsunuz ve kolaylaşılıyor ve hani böyle çözerken mutlu olursunuz, keyif alırsınız. Keyif almak istiyorsanız neyin ne istediğini ve neyi ne zaman nasıl yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hızlı bir tekrar yapıyorum. Bu denklemleri yazdıktan sonra bunu, bunu çok üstüne basa basa söylüyorum. Böyle bir şekil çizin arkadaşlar. Özellikle böyle hız veya böyle hani çizilebilecek bir şey varsa direkt çizin arkadaşlar. Eğer size soru çizerek vermiyorsa. Çizdikten sonra arkadaşlar her şey bariz bir şekilde o bağırıyor. Benim zamanım yok. X'im yok, yani buradaki x'i bilmiyorum. Sonra diyeceğim ki burada iki tane bilinmeyen var. İki tane denklem bulmam lazım. Hemen iki tane denklemi oluşturuyorum. Biri altmışta, biri otuzda olacak. altmışta olanı buldum. otuzda olanı da buldum. Sonra arkadaşlar altmışta otuzu çekiyorum. Önce t'yi çekiyorum, özür dilerim. yedi yüz yirmi eksi x bölü altmış geldi. Diğeri de t eşittir x bölü otuz geldi. Sonra arkadaşlar bunu, bunu eşitliyorum. Çünkü t'ler ortak. Eşit yani. O zaman bunlar da eşit olmak zorunda. Bu matematiğin hani kuralı gibi bir şey. Bunlar eşit olduktan sonra içler dışlar çarpımı yapmadan önce bunları sadeleştiriyorum. Büyük sayılarla uğraşmamak için. otuzda sadeleştirdiğimde burada bir kaldı. Burada iki kaldı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyorum. yedi yüz yirmi eksi x çarpı bir eşittir iki çarpı x oluyor. iki ile x'i çarptım, iki x geldi. Bunları bir ile çarptığımda bir çarpma işleminin etkisiz elemanı olduğu için aynı şekilde kalıyor. yedi yüz yirmi eksi x eşittir iki x oluyor. Buradaki x'i buraya atıyorum. Eksi x iken artı x oluyor. üç x eşittir yedi yüz yirmi olur. X'i de iki yüz kırka böldüğümde, pardon, x'i de üç x yedi yüz yirmi ise x'i her iki tarafı üçe böldüğümde x eşittir iki yüz kırk geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da çözdük arkadaşlar. Bu soruyu anlamanız çok önemli. Eğer bu soruyu anlarsanız hız, bu hız problemlerine zorluk çekmezsiniz. Çünkü neyi ne zaman nasıl yapacağınızı bilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da çözdük arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.